Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversite sınavına 3 ay kala çektiğimiz videonun revised, yenilenmiş, korona yüzünden değişmiş versiyonunu çekeceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki birçok konu çıktı ve ertelendi sınav. Ve bence güzel bir video olacak. Çünkü Berk Senici bir üniversite sınavı üstadı. <laughs> Şimdi ilk önce sınavdan çıkmış konuları konuşmak istiyorum. Müsaitsen. <laughs> Biyolojiden başlamak istiyorum. Biyolojide bitki çıkmış genel olarak. Zaten şöyle AYT değişmiş bir tek. TYT hiç değişmemiş.
Hı hı.
TYT ilk sınav zaten. 12. sınıfın hani ikinci dönemi direkt atıldığı için sadece AYT değişmiş. AYT'de de biyolojide bitki çıkmış. Ne düşünüyorsun? Bence bitkinin çıkması herkese yaramıştır.
Yani bitkiden soru geliyordu diye hatırlıyorum.
Evet ya bitkiden soru zaten biyoloji aslında genel olarak az sorusu var.
Geliyordu.
Yani iki sınavda toplam kaç tane biyoloji çözüyorsundur? 20 tane değil. Yani toplam 20 tane 25 tane biyoloji çözüyorsunuzdur. O yüzden bitkinin aslında toplam 3 sorusu falan vardır. Ama bence bitki herkesin zorlandığı bir şey. Yani mesela Berk'in de biyolojisi iyi, benim de biyolojim iyiydi. Ama ikimiz de bitki sevmiyorduk.
Yani sen dediğin gibi 3 soru çıkıyor dedin. Yani 3 soru çıkıyorsa yani o 3 soru aslında biraz eleyici oluyordu.
Bence şöyle, mesela şimdi birazdan bahsedeceğiz matematikte işte türevin integralin kalkması. Bunlar çok eleyici sorulardı. Türev integral vesaire ama bitki bence genellikle kimsenin yapamadığı, yani başarılı öğrencilerin bile sevmediği bir konu. O yüzden çok fark etmemiş, evet.
Ne kimse sevmiyor.
Ah! Ah! Ampul patladı.
Evet.
Jesus. Fizikte de genellikle böyle parçacık, işte radyoaktivite, Compton falan.
Hı, onlardan kaç soru geliyor bilmiyorum. Sen bilirsin onu.
Aslında ikinci sınavda bayağı soru geliyor onlardan.
Geliyordu. Yani garanti şey geliyordu.
Geliyordu.
Compton mıydı?
Bütün şeyler çıkmış böyle siyah cisim ışıması, nanoteknoloji falan. Aslında çok ezber konulardı. Kolay sayılabilir mi?
Şey yani bunların hepsi modern fizik altındaydı. Yani genel olarak modern fizik uzundu aslında yani ama ya biraz ezber. Ya şimdi bunlar çıktığına göre başka şeylerden gelecek.
Mesela.
Mesela yani nereye dağıtacaklarını bilmiyorum. İnşallah daha zor yerlere dağıtırlarsa daha çok çalışan insanlar için daha avantajlı olur.
Bir de şöyle bir şey vardı. Bu fiziğin son konuları özellikle hep sona kaldığı için bazı insanlar hiç çalışmıyordu bunlara.
Evet. O da var. Yani bazıları, hayır, bazıları hiç bunlara bakmıyor da bazı insanlar da şey şimdi fizik genel olarak çoğu insan fiziği yapamadığı için mesela şey oluyor.
İşte ne bileyim elektrikli sorular olsun, işte ne bileyim atış, ilk atış olsun. Mesela bunları bazıları yapamıyor. O yüzden bu tarz sorularda mesela aslında biraz daha öne geçiyordunuz.
İşte şimdi o çalışmayan insanlar zaten yapamıyordu ve geri düşüyorlardı. Şimdi bu sorular kalktığı için onlar geri düşmeyecek. Çünkü zaten <laughs> çalışmayacaklardı. Şimdi çalışmayacaklar, hem de sorusu gelmeyecek.
Yani aslında modern fizik biraz daha şeydi ya bence çalışılan bir konu gibime geliyor.
İşte eleyici bir konuydu.
Çünkü her fizikte biraz daha ama fizikte biraz daha ezber konulardan biriydi.
Evet.
Öbürleri biraz daha hani düşünmeni gerektirdiği için yani aslında fiziği sevmeyen insanlar modern fiziğe bakıp oradaki soruları yapıyordu aslında.
Yapabiliyordu. Ben modern fiziği çok seviyordum çünkü ezberdi yani. İşleme şeye dayalıydı ama birçok insan da son kaldığı için hiç bakmıyordu. Zaten iki soru çıkacak gibi. O yüzden şimdi onların elenmesi kayboldu.
Hı hı. Yeni ödev mi geldi yine? Oğlum salın ya. Öyle.
She say she wanna dance, but she don't know how to move.
Free vibration mı? Tamam. Şey değil. O free oluyor, free oluyor, free. O initial deflection'a tekabül ediyor. Initial deflection verdiği için force değil free vibration oluyor.
I'm iced out, ooh, looking like a star. Whoa.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Mesela kimya da organik kimya. Yani ama şöyle bir şey var mesela
Organik kimya önemli de yani kalk
ilk girdiğimiz sınavda kaç senesi oluyordu? 2019.
2017.
Gerçekten mi?
Evet.
O çok yakışanmışız. 2017 yani son YGS, YGS, LYS, LYS'de organik kimya mesela çok kolaydı.
Evet.
Yani yoktu resmen, sadece başı vardı.
Evet, baya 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 kolaydı gerçekten.
Ben de kendi evet, ben de kendi sınavımda yani ilk AYT'de çok zorlandığımı hatırlamıyorum.
Çok üzülmüştüm ben.
Şimdi ikincisinde nasıl oldu, üçüncüsünde nasıl olacak bilmiyoruz ama bence zaten organik kimyayı giderek azaltıyorlar.
Biraz da kolay soruyor olabilirler ama organik kimyadan yani inanılmaz zor sorular da çıkabiliyordu. O yüzden ya komple kalkması evet.
Evet. Ya bizden önceki seneler çok zordu.
Evet ben ona göre çalışmıştım yani hiç hoş değildi.
Ama bizle birlikte bayağı azaldı ki bence organik kimyanın çıkması, yani burada şimdi bahsedeceğiz hepsinden ama böyle matematikte bir türev integralle eşdeğerde önemli bir şeydi bence.
Ya organik kimyanın kalkması Baktığımızda yani organik kimyadan çok zor soru da gelebilirdi. Çok kolay soru da gelebilirdi. Ama organik kimya çok uzun ve büyük bir konuydu. Şimdi organik kimya kalktığı zaman aslında kimyanın %20'si 30'u yok gibi bir şey oldu.
O sorular kim bilir nereye eklenecek.
Yani elektrolize eklenebilir, dengeye eklenebilir. Yani bir sürü şey denk gelebilir.
Ya aslında daha böyle detay konular bu sefer artık daha çok çıkacak diyorsun. Mesela şöyle oluyordu. Zaten mesela 30 konu kimya görüyorsun. Çıkan soru mesela 10 soru, 15 soru.
Hı hı.
15 soru hiç çıkmıyor yani. Onlara da çalışmışsın ama mesela atıyorum hiç elektroliz çıkmıyor. Bütün sınavda çünkü yeri gelmemiş.
Hı hı.
Ama şimdi öyle olmayacak.
Ha şimdi evet diyordu 10 soruda çok zor yani. 10 soruda neyi soracaksın zaten?
Evet.
Hani düşünsene 30 soruda zaten 3-4 tane organik kimya soruyorlardı. 10 soruda herhalde bir tane falan soruyorlardı o zaman.
Evet. İki tane, üç tane.
2-3.
Şimdi artık böyle küçük konuların çıkma olasılığı daha yüksek.
Yani tabii işte elektroliz gibi şeyler bir de zor konulardan da sorabilirler. Bu belli olmaz yani.
Geldik en baba değişime. Matematik, geometri.
Neler çıkmış bakayım.
Limit, türev, integral, çember.
Tabii matematiğin yüzde 40'ı falan gitmiş herhalde.
Evet.
<laughs> Şimdi ama o zaman şey yaparlar.
Ve AYT'de çıktığını düşün.
Matematikten problem sorarlar, fonksiyon sorarlar. İşte ne bileyim bunlar da ya başka konulardan gelir mutlaka yani.
Bunlar da zorlarlar diyorsun.
Bunlar azalınca çünkü bunlar gerçekten çok ya, bayağı fazla yani.
%40'ı diyoruz, evet.
Tam %40'ı biraz abartma olmuş olabilir ama bayağı büyük bir kısmını kaplıyor aslında üniversite sınavının bunların kullanımı. Özellikle işte polinomlarda falan da türevi, integrali kullanıyorsunuz polinomlar.
Polinomlar, fonksiyonlar, problemler, bunların hepsini çok zorlayabilirler bunların yerine. Çünkü bu konular çok fazla insan eleyen konulardı.
Hmm.
Yani bunların yerine kolay bir şey sormazlar.
12. sınıf çıkarmış o ne lan? <laughs> Aa, çember de mi gitti?
Evet.
Oha, hiçbir şey kalmamış ki. Çember zaten geometrideki en zor soruların gelebileceği, bir de kare. Çok güzel, çok zor sorular gelebiliyor onlardan da.
Evet.
Sen düşününce de en kolay çözdüğün sorular da onlar oluyor genelde ama ilk başta. Ama en zor sorular da onlardan gelebiliyor.
Evet.
Geometriye girmeyeceğim. Geometride ne kadar çok soru çözersen o kadar hızlı çözersin. Geometri çünkü şey değil yani, gidip düşünüp bulmadan çok artık şeye dönmüş durumda. Yani düzenli olarak bulmaca çözmekle aynı şey yani.
Alıştırmaya.
Ne kadar çok bulmaca çözersen o kadar hızlı çözersin gibisinden.
Aynen.
Çünkü geometri bir bulmaca yani. Yani spesifik kuralları var tabii, onları ezbere bilmeniz gerekiyor bazı konu durumlarda ama onun dışında şey Full ne kadar çok soru çözersen o kadar iyi durumunda bir konu.
Şimdi bu konuların çıkmasıyla ilgili konuştuk. Nereye eklenebileceğini de aslında konuştuk. Özellikle matematikte falan. Şimdi sence
Bu konular çıktığı için zaten öbür konulara daha çok ağırlık vermeniz gerekir. Zaten sizin uzun süre çalıştığınız konuların çoğu çıktığı için
çok daha kolay aslında.
kolay. Ama şey olabilir. Şimdi şey veriyorlar galiba. Bunların açıklamasını yapıp sorabilirler yukarıda açıklayıp.
Hı hı.
Öyle sorabilirler. O yüzden yani bomboş da geçmeyin derim.
Zaten aslında şu an evet.
Belli olmaz yani. Belki yukarıda integralin açıklamasını yapar. Size basit bir integral sorar. Belki açıklamadan okuyup anlayıp yapmanız hiç çalışmadan uzun sürecekken azıcık integral biliyorsanız belki şak diye yapıp geçebileceğiniz sorular gelebilir yani.
Bu aslında
O da bir ihtimal.
şey gibi. İntegral sorusundan çok problem gibi.
Aynen. Yani problemin altına zaten yukarıda açıklamayı verdik derler yani, sorarlar.
Evet. Sence bu durum hangi öğrencilerin işine yaradı? Hangilerine yaramadı? Özellikle bir de herkesin evde olduğunu düşünelim.
Az çalışanlara yaradı.
<laughs> Evet.
Dalga geçmiyorum. Gerçekten yani çok çalışanlara yaramadı.
Çünkü çok çalışkan bir öğrenci şu ana kadar bunların hepsini büyük ihtimalle bitirmişti.
Çünkü büyük ihtimal çoğunu yapmıştı en azından.
Yani integral, çember, organin sonu falan hariç.
Yani sınavın zor olması her zaman daha çok çalışana yarar. Bu bir gerçekti. Ne kadar çok çalışırsanız sınavın o kadar zor olması size o kadar çok yarar.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Şimdi birçok konu azaldığı için aslında belki de zor sorunun çıkması, yani daha çok zor soru çıkacak artık.
O hiç belli olmaz.
Hmm.
Yani o sürpriz, sınavı gelene kadar bilemezsin. Çok saçma şeyler de çıkabilir. Çok zor da çıkabilir. Çok kolay da çıkabilir. Gördük mesela bizim dönemdeki YGS'de mesela Türkçe matematik çok zor. Fen sosyal çok kolaydı.
Evet.
Sonra şeye geldiğimizde, LYS'ye geldiğimizde LYS fizik, kimya, biyoloji çok zor değil. Çok bayağı kolaydı yani mesela. Matematiği LYS'nin inanılmaz zordu yani.
Çok zordu.
O yüzden belli olmuyor. Ne olacağı belli olmuyor gerçekten.
Evet.
O yüzden hepsi zormuş gibi hazırlanın. Kolay çıkarsa yapar geçersiniz zaten.
Şimdi onu diyecektim. Artık öğrenciler daha zor çözmeye çalışsın, değil mi? Zaten konu az olduğu için
Yani konular evet. Konular az olduğu için zaten siz daha zor kitaplardan daha zor sorular çözmeye çalışın.
daha zor kitaplar belki.
Tabii arada deneme atarken zaten kolay soruları da göreceksiniz. Kolay soruları zaten hemen yaparsınız zor sorulara alıştıysanız. Ya kolay konu değil. Kolay soru, zor soru olarak baktığınızda da şöyle bir durum var. Şimdi farklı farklı sorular olur. Bazı sorular kolaydır, bazı sorular zordur ama Mesela bir de yani sorunun tür, yani soruluş şekilleri de farklı olabilir. O farklı farklı soruluş şekillerine göre de çözmeniz önemli.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Ya aynı soruyu mesela ne bileyim bir soru var mesela A'yı vermiş B'yi soruyor mesela. Ya da aynı şekilde B'yi vermiş A'yı soruyor da olabilir. Ne anlatmaya çalışıyorum? Burada soruları çözerken sadece tek tip düz farklı tip sorular çözün.
Farklı tip sorular çözelim.
Kesinlikle aynen. Tek tip soru çözerek olmaz yani.
Şimdi öğrenciler ne ağırlıklı ve nasıl çalışmalı? Özellikle evde.
Yani MF'ciler ve TM'ciler matematiğe ağırlık vermeli. Özellikle MF'ciler.
Birçok kişi bana şöyle dedi. Ben işte mesela fenden çok fazla konu çıktı ya ya da matematikten.
Hı hı.
TM'yim ama bu kadar konu çıktığı için şu anda MF'ye dönsem sence arayı kapatabilir miyim? Hani çünkü artık çalışılması gereken daha az konu var. Ve matematikte mesela bunları çalışacaktı. Ama şimdi bunlar yerine mesela fen çalışabilir.
Ama şimdi şöyle düşün, TM'nin yani fen, kimya hiçbir şey görmüyorsun. Elektrolizi öğreneceksin, dengeyi öğreneceksin, şeyi öğreneceksin. Çok zor yani. Onu en başından yapacaktınız.
Evet. Yani şöyle diyebilir miyiz?
O çok zor iş.
İyi bir TYT bilgisi varsa, iyi fen TYT bilgisi. Şu anda AYT'nin fenini kurtarabilir mi?
Ne kadar çalıştığına bağlı bu soru. <laughs> Yani gidip günde 14 saat falan çalışıyorsa 9 gibi dershaneye geçiyordum. Dershanede çalışıyorduk. Sonra akşam ders oluyordu 5'te. Tamam mı? Zaten 9'dan işte 5'e kadar arada 2 saat mola derdi. 11'den 5'e kadar 6 saat orada zaten. Dershane bölümünü çalışma sayıyor musun? Saymıyor musun?
Hayır.
Tamam. Şu an evdeler. Dershanedeki bölüm var mı?
Dershane var internetten.
Tamam, o zaman dershane eleyeyim. 8 oldu. Eve geldim 9. 9'dan ben 11'e kadar falan da çalışıyordum. Bazen 12.
2 saat.
3 saat daha.
6 saat.
9 saat. Tamam, 9 saat. Yaklaşık 9 saat falan çalışın o zaman. Ayrıca evdeler yani.
Tam da evde çalışmak çok zor.
Evet.
Evde çalışmak çok zor.
Hadi canım. <laughs>
Psikolojisi de çok zor. Ben boşuna kütüphanede yatıp kalkmıyorum yani. O yüzden şu an sizin durumunuzu çok iyi anlıyoruz. Yani evde çalışmak özellikle böyle bir durumda çok zor. Bir de düşünsene açıklanıyor, bir açıklanıyor 2 gün sonra türev integral kalkmış.
Evet, yani ben bayağı sıkılıyorum.
Sen mesela bir aydır buna çalışıyorsun. Nasıl bir hayal kırıklığı yani psikolojiniz hiç kolay değil.
Tabii.
Tam bu konuda bir soru daha sormak istiyorum. Sence bu durumda bir öğrenci mezuna bırakmalı mı?
Hayır.
Bu aslında yani bu konuların çıkarılması.
Niye mezuna bırakıyorsun ki yani? Elinden geleni yap, baktın olmuyor o zaman bırakırsın zaten.
Ha, o var zaten.
Yani niye elinden geleni yapmıyorsun ki o zaman? Ben mezuna bırakacağım deyip yatmak mantığı yok yani. Niye?
Hı hı.
Niye bırakasın ki yani? Eğer bırakman gerekiyorsa sonra sınavdan sonra, açıklandıktan sonra bırakırsın.
Evet, baktın ki yaptın ya da nasıl bir öğrenci, nasıl bir sıralama alacağını aslında insan 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyor.
Yani kabaca.
Evet, baktın ki sınav, evet.
Artı eksi 5000 deyip.
Baktın ki sınav çok kolay, bu yüzden kimse elenemedi. O zaman belki diyebilirsin ki sıkıntı bende değildi. Çok az, çok önemli konular çıktığı için kimseyi eleyemedim. O zaman seneye tekrar çalış. Ama şu anda böyle işte konular çıktı. Depresyona girip mezuna bırakmak hiç sağlıklı bir şey değil. Sakın böyle şeyler düşünmeyin.
Yani mezuna bırakıp çalışmak da kolay bir şey değil.
Evet.
Bu sınav daha şey yani ne kadar çok çalışırsanız o kadar iyi olursunuz yani. Gerçekten bu sınav bu onunla alakalı bir şey. Başka bir şeyle değil. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar iyi.
Evet. Şimdi ben toparlamak için teker teker sana dersleri soracağım.
Hı hı.
İşte şimdi yine bu böyle 3 sınava 4 ay kala mantığında bir video olsun istiyorum.
Hı hı.
O yüzden şey hani mesela şimdi sınava 4 ay kala biyolojide ne yapmalı? Bitki çok kısa bir konu zaten. Yani biyoloji çalışmanızı çok değiştirecek bir şey değil. Ya biyolojide zaten çok zorlayamıyorlar. Yani böyle çok zor bir soru matematik gibi çözemedim gibi bir şey yok. Ne kadar iyi oku.
Yani biyolojiden en zor soru neyden gelir söyleyeyim mi? Klasifikasyon muydu neydi?
Ay evet.
Ha, en zoru ondan gelir. Çünkü verdiği hayvan verdiği hayvanın hangi tür veya şey nerede olduğunu bilmen gerekiyor.
Tür falan değil mi?
Hani şey işte ne bileyim kutup ayısı, penguen işte bir şey veriyordu, hatırladın mı?
Aa, evet. Fizikte bence artık biraz daha zor çözebilirsiniz. Çünkü fizik zor sorulan bir ders.
Tabii ki yani fizik.
Matematik gibi aslında. Diğerlerine bakıldığında.
Fizik biraz daha eleyici oluyor.
Evet.
Yani çünkü fizik biraz daha şey yani o fiziğe yatkınlık isteyen bir ders olduğu için sevmeyen insanlar genelde yapamıyor çok. Severek yapılan bir ders genelde.
Evet. Biyoloji de öyle sanırım ya. Bazı insanlar gerçekten...
Biyoloji de öyle canım.
Evet.
Biyoloji de sevmiyorsan zor yani.
Kimya hep mesela orta bir ders. Ne kadar değişik.
Kimyayı genel olarak insanlar seviyor yani. O yüzden o öyle.
Evet. <laughs> Kimyada ne yap nasıl çalışsınlar? 4 ay kala organik çıktı. Zor konulara çok iyi çalışın.
Anlamadığınız konuları anlayın.
Evet. Mesela dediğimiz gibi böyle elektroliz başka ne var böyle zor?
Yani denge olabilir. Yani reaksiyon hızları falan olabilir.
Ha, o bölüm, reaksiyonlar, evet. Yani anlamadığınız zor konuların üstesine gidin ve bu dönemde bence en iyi yapılabilecek şey ne biliyor musun? Gözden çıkardıkları konu varsa onları geri hayatınıza dahil edin ve tekrar çalışın.
Ha evet.
Gözden çıkardığınız konular varsa, çünkü onların şu anda çıkma olasılığı çok daha yüksek.
Evet onlar. Hı hı. Evet.
Ben mesela ilk senemde organik kimyayı <laughs> direkt gözden çıkarmıştım.
Hı hı. Ve <laughs> yüksek iyi şeyler bekleyen insanlar için de söyleyeyim.
<laughs>
Yani iyi çalışan şey. Yani hiçbir konuyu gözden çıkarmayın. Yani hepsini halletmeye çalışın. Yani hiçbir konu kalmasın.
Evet, matematik hakkında ne düşünüyorsun?
Yani
Ne yapsınlar?
matematik şey gözden çık
Bir apotemi alsınlar mı? <laughs>
alın yani. De apotemi nasıl şu an nasıl bilmiyorum yani. 4 sene önceki apotemi ile şu anki aynı mı?
Matematik hakkında nasıl çalışmalılar 4 ay kala şu anda böyle bir durumda?
Bütün konuları yapmanız lazım. Matematik çok fark ettirir. Matematik TM'de de fark ettirir, MF'de de fark ettirir.
Zaten en çok eleyici matematik. Aynen. Şöyle diyebilir miyiz? Mesela bu kadar konu çıktığı için artık matematik çalışan birinin bir tık daha zor sorulara yönelmesi lazım.
Tabii ki. Yani ilk başta konuları bir öğrenin.
Daha detay şeylere.
Konuların tekrarlarını yapın. Ondan sonra bütün konular bittikten sonra artık deneme çözmeye başladıkça giderek zaten daha zor denemelere, mesela matematik denemeleri oluyor sadece. Onları çözerdik mesela. Giderek daha zor matematik şeyleri, denemeleri atardık. Sizin de bunları yapmanız, yani daha zor AYT'ler en azından genel açıdan atarsanız zaten yeni şeyler de öğrenirsiniz.
Evet. Zaten birçok konu çıktığı için bu çıkmaz, bu çok detay demeyin hiçbir şeyde, özellikle fende de.
Belli olmaz evet yani.
Şimdi biz tabii TM hakkında ya da TS
Yorum yapamam. Yani.
yani MF hakkında böyle düşünüyoruz. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bu online denemeler oluyor. Birçok işte bizim dönemimizde TUDEM var.
Töder vardı, Özde bir vardı.
TÖDER, Özdebir vardı. Şimdi internetten Palme yayınlarını falan bir sürü denemesi oluyor. Sonuç olarak online denemelere katılın. Mutlaka online denemelere katılın.
E, tabii ki katılın.
Evde tek başınıza çalışmak sizi bazen yanıltabilir. Bazen istemeden, fark etmeden kendinizi kandırabilirsiniz. Çok kolay denemeler çözüyor olabilirsiniz fark etmeden. Ya da tam tersi çok zor denemeler de çözüp kendinizi çok büyük böyle depresyona sürükleyebilirsiniz.
Evet.
O yüzden yani tek başınıza çalışın ama böyle bir kabukta kalmayın. Hep arkadaşlarınızla tartışın. Online denemelere de katılmanızı ben çok öneriyorum. Keşke şöyle bir indirim kodum olsa.
Ama yok.
<laughs> Online deneme indirim kodu. OD20.
Online deneme indirim kodumuz yok.
<laughs>
Sil.
İndirim kodumuz yok. Başka merak ettiğiniz şeyler varsa tekrar yine aşağı yazabilirsiniz. İleride makine mühendisliği ile ilgili de bir küçük tanıtım videosu çekmek istiyorum. Özellikle bu tercih döneminde. Sen de yeni öğrenmiş oldun. <laughs> Bir de Utku'yla biyomedikal mühendisliği hakkında.
Biyomedikal çekersin. Ya gerçekten yani tamam biz bir şeyler diyoruz ama yani bunun temelinde yani ne kadar çok çalışırsanız o kadar iyi yani. Mesela üniversite sınavına son çok yaklaştığınızda mesela üniversite sınavı saatinde deneme atmaya başlayın. O çok fark ettirir.
Ha evet, bak bu çok mantıklı.
O çok fark ettirir.
Son 2-3 hafta sabah 9'da mı 10'da mı oluyor? 10'da oluyordu herhalde. Sabah 10'da deneme atmaya başlayın. Vücudu alıştırın buna.
Tabii. Yani düzenli olarak yaparsanız.
Son dönemde zaten şey yaparız. Mesela son ay böyle ben üniversite sınavına nasıl hazırlanır şey falan bile konuşuruz yani neler yenmeli, nasıl uyunmalı.
Hepiniz de sağlıklı kalın. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere.